Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akıllı Çay Bardağı'nın ikinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Yorumlarda çok güzel istekler geliyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Aklımdan bir nesne tut. Hazırsan başlayalım diyor. Aklımdan kitabı tutuyorum. Başla. Büyüklük olarak sığar. Mikrodalganın içine sığar. Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Kitap hayır bulunamaz. Cebinde taşıyabilir misin? Kitap cebe sığmaz. Hayır. Arkadaşlar sesim biraz az gelebilir. Zaten tablet kameraya o kadar yaklaşıyorum ki duyun diye. Kırılmadan katlanabilir mi? Yani katlanır. Kırılmaz yani katlanır. Allah! Arkadaşlar yanlışlıkla hayıra bastım. Neyse. Bir hediye olarak evet. Tüh be. Dünkü bir önceki çay bardağı videosunda da hata yapmıştım. Hep hayıra basa basa yine alıştım. Çalışma masasında evet her zaman zaten bulunur. Genellikle dört köşesi vardır galiba buluyor. Hayır çalışmaz. Şeyin içine bir şey konur mu? Yani bir şey konur mu? Yazı konur diyecektim. Hayır. Yani tavana asılabilir mi? Kitap asılamaz. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Yoktur. İlgi gösterir mi? Evet gösterir. Hareketli yoktur. Bir parçası yoktur yani. Bakayım. Evet. Uzun ince bir şey mi? Uzun incedir ya. Kitap uzun, kitap uzun incedir. Camdan yapılmış hayır yoktur. Ortam bir oturma odasında yani kitap bulunur yani. Bence bulunur. Bizimki odada var. Her odada var yani. Kitap evet. Kitabı diyoruz arkadaşlar. Evet. Tekrar oynuyoruz. Bu sefer gözlük diyeceğim arkadaşlar. Uzun ince mi? Uzun değil ama ince. Emin değilim. Büyüklük olarak yani herhalde yani sığar. Ortam bir mutfakta bulunabilir mi? Yani arkadaşlar gözlük takıyorsanız bir de mutfağa giderseniz su içmek için, yemek yemek için mutfakta bulunabilir. Hayır. Güzel espriydi ama. <laughs> Yanında taşıyabilir misin? Taşırsın. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Daha büyük. Kırılmadan katlanabilir mi? Katlanabilenleri var ama benimkisi katlanamaz. Gözlük kullanın bu arada arkadaşlar ben. Bu şeyin genellikle sapı var mıdır? Sap. Sapı yoktur. Niye düşündüm ben bu kadar? Bu şey esnek ya da yumuşak değil. Çalışma masasında evet. Çalışma masamda. Genellikle dört köşesi yoktur. Ara sırada kopya çekiyorum arkadaşlar. Gözüme bakıyorum. Bu şeyin genellikle kapağı yoktur.
Kırılmadan ya da kesmeden bir kola şişesine, kırılmadan kola şişesine konulmaz. Kapağı sığmaz. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Camı yuvarlaktır. Kendisi yuvarlak. Emin değilim ya. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Vardır. Hayır. Tavana asılabilir mi? Hayır. Şeyin deliği var mıdır? Hayır. Oturma odasında evet. Giyinebilir ya da vücuda takılabilir mi? Kafamıza takıyoruz ama giyemiyoruz. O yüzden bir arkadaşlar ben emin değilim nere. Bir tarafı olup bir tarafı olmayanlara ben emin değilim diyorum. Yanlış yapıyorsam yorumları yazın. Genellikle yazın mı görülür <clears throat> ya da kullanılır? Hayır, her zaman kullanılır. Çünkü bir şey içine bir şey konulur mu? Hayır. Ne sorduk? Ne sordu? Herhalde zorlandı arkadaşlar. 22 soru sordu. Çıkarken yanına alınması yani yolu görmek için. Hadi bismillah. Gözlüğü bulabilecek mi arkadaşlar? Haydi. Vallahi billahi. Evet arkadaşlar, şimdi kağıt diyeceğim. Başlıyorum. Uzun ince. Ya her şey uzun ince olacak ya. Evet, uzun ince. Büyük sığar, evet. Ya bir şey de sığmaz ya, araba falan diyeceğim bir sonrakine. Oradan bir mutfakta bulunabilir mi? Yani bulunur, notu almak için bulunur. Yiyip içilen hayır. Kağıdı çocuklar yer ama yenmez. Emin değilim. İçine bir şey konulur mu? Üstüne yazı yazılır ama bir şey konmaz. Ortam bir mahallede marketin yanı satın alabilecek. Marketten anlamaz. Manavdan hiç anlamaz. Hayır. Cebinde taşıyabilir misin? Evet. Kırılmadan evet. Dört köşesi evet. Vallahi buluyor. Suyla yıkanır mı? Hayır. Tavana asılabilir mi? Yani bir resim falan yaparsan asılabilir ama ne diyeyim ki? Tavana asılabilir mi? Emin değilim ya. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi? Yani alınır da ya. Evet diyeyim. Yani tabi <laughs> arkadaşlar buluyor ya. De hayır. Tuvalette hayır. Yumurtadan daha küçük hayır. Hayır. Evet. Kağıdı bulabilecek mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Haydi ya. Ya vallahi. Bir şey mi bilme ama. Şimdi arkadaşlar arabayı deneyeceğiz. Tamam. Bu şeyi elini kullanırken elinde tutmak gerekir mi? Direksiyonu tutmak gerekir. Onu araba elinde tutmak gerekmez. Hayır. Evet, hele şükür bunu bir hepsinde arkadaşlar hayır demiştik. Bu sefer evet diyoruz. Evet, sığar. Ay sığmaz ya. Oradan bir mutfakta bulunamaz.
Kırılmadan katlanabilir mi? Katlanamaz. Birine hediye olarak yani Enes Batur falan arabayı, babasına arabayı vermiş hediye ama yani şimdi telif falan yemeyelim. Tövbe. Şimdi hediye olarak alınır yani. Bir arkadaşına falan alınır. Evet ya. Cebinde taşıyan mucize yani. Dört köşesi yoktur arabanın. Genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. İçine bir şey konur mu? İnsan konur falan. Şimdi tövbe ya. Eğilebilir ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Camdan yapılmış vardır. Camları vardır. Camdan yapılmış camları vardır. Ne güzel ama. Pil ya da elektrik. Yani elektrik ile çalışanlar vardır. Evet diyeyim ya. Elektrik ile çalışanlar vardır araba. Vardır. Niye? Var zaten. Ses çıkarmak, müzik evet kullanılır. Kolu falan, kolu var mı bu şeyin? Kolu yok ya. Vites kolu var. O olur mu ki? Vites kolu. Olmaz herhalde. Normalde insan kolu. Ne? Bilgi gösterir bu şey? Hayır. Bu şeyi bilme zaten. İnşallah bu şeyi bilmezsen de rahatlarım. Yes be. Bilemedi arkadaşlar. Yes be. Bilemedi ya. Vallahi. Allah'a şükür bilemedin yani. O kadar sevindim ki. Şimdi arkadaşlar bilgisayar diyorum. Uzun ince ya, her şeyde ince ya. Bir kere kalın, bir kere de kalını yapacağım. Uzun ince yani uzun incedir yani, bizimki de öyle. Sığar mı? Sığar. Bizimkisi sığar ama diğer büyük bilgisayarlar sığmaz. Ortam bir mutfakta bulunabilir mi? Mutfakta hayatta bulunmaz. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır. Cebine taşıyabilir misin? Hayır. Sapı var mıdır? Hayır. Hediye olarak verilebilir mi? Bilgisayar hediye olarak verilebilir mi ya? Ben hiç denk gelmedim ya. Emin değilim diyeceğim. Suyla yıkanır mı? Yıkanırsa bozulur, o yüzden olmaz. Kırmadan kesmeden kola şişesine <laughs> kola şişesinden büyük zaten. Oraya şişesine nasıl sokacağım? Çalışma masasında zaten, çalışma masasında olur. Başka neyde olacak? Ama bazı başka yerlerde olabilir. Oradan bir oturma odasında yani olmaz ya. Ama bizim var. Bizim odada bir tane daha bilgisayar var ama diğer, hayır ya. Ne alakası? Çok saçma. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Elinde tutmana gerek yok ki. Koy bir yere, o çalışsın. Hayır. Bitki veya hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Esnek ya da yumuşak mı? Direkt hayır zaten. Hiç okumaya gerek yok. Ortam bir yatak odasında hayır. Yatak odasında olan televizyon var ya, karıştırdım. Hareketli bir parçası var mı? Hareketli var, fanları var ama hareketli değil. Yine espri yaptım. Aslında olabilir mi ya? Hareketli bir parçası var mı? Emin hareketli.
Emin değilim. Bu şeyin genellikle metalden mi yapılır? Yani çoğu metalden oluyor. Evet diyeyim. Genellikle diyor zaten. Yenebilir ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Elektrik kesinlikle evet. Müzik evet çalışır. Ve ben 4-5 saat müzik dinliyorum. <laughs> Genelde 4 köşesi yani vardır. Vardır ne ya? Zaten var oluyor. Hadi bilgisayarı bilme. Bilme. Hadi bilme. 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 Yeah. Ve Allah yanlış yap. Tamam. Doğru yanlış basmışım. Bilgisayar. Evet. Arkadaşlar çok eğlenceli oldu ya. Vallahi çok mutlu oldum ben bunları yüklerken ya. Arkadaşlar bir 5 beğeni gelirse, 5 tane beğen gelirse arkadaşlar bunun üçüncüsü gelecek arkadaşlar. Vallahi ben çok eğlendim ya. Vallahi biraz daha oynayacağım ya. Of çok güzel oldu ya. Dur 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 dur. Suyla yıkanır mı? Ne seçelim? Kalem kutusu suyla yıkanır mı? Evet yıkıyoruz. Hep odamdakilerle kopya çekiyorum arkadaşlar. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Bulunamaz. Niye bulunsun? Yukarı sığar, sığar. Katlanabilir mi? Katlanır. Yiyilebilir mi? Yani boyuna takan <laughs> çok salakça ama erkekler var ama giyilemez arkadaş. Arkadaşlar tamam oldu. Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi? Yani verilir. Doğru verilir. Dört köşesi vardır zaten. Bir şey konur mu? Kalem konur. Her şey konur. Her şey dediğim yani kalem silgi konur. Çalışma masasında bulunur. Ya vallahi, vallahi bildi arkadaşlar. Hayır vallahi biliyor ya. Her şeyi biliyor ya. Yani 2 3 2 tane mini şeyi bildi, bilemedi ama kalemlik vallahi bildi. Kalemlikle kalem kutusunun arasındaki fark ne ya? Kalemlik normal silindir gibi içine konulan galiba, kalem kutusuyla farkı kalem kutusunda fermuar var galiba. İkisi de aynı şeyi görüyor. O yüzden. Yani bildiğin kalemlik, kalem kutusu, kalem kutusu ya, kalemlik ne alaka? Bildin. Heh, bildin. Yatak. Yatak uzun ya her şeyi ince yapıyoruz ya. Uzun ince bir şey mi? Herhalde yani. Sonra mühürlü dalga içine sığmaz.
Yani arkadaşlar içindeki pamukları eşyaları çıkarırsan sığar ama böyle sığmaz. Yine espri yaptım, çok güzel. Çok saçma. İçine bir şey konur mu? Pamuk konur, lastik, ay lastik diyorum. Yay konur. Hatırladım. Yay konur. İçine bir şey konur ya, ben 2 saat niye düşünüyorum? İnsanı kolayca havaya kaldırabileceği. Yani kaldır kolayca diyor. Havaya kaldırabileceği mi? Emin değilim ya. Her insan kaldıramaz. İki eliyle koskoca yatağı kaldıramaz. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Arkadaşlar araba sesi geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Çok kötü geliyor. Arkadaşlar öyle bir ses çıktı ki daha demin apartmanlar inledi. O yüzden videoyu yani durdurdum ama yani 3 saniye falan. Lan ne 3 saniye? 3 saniyede araba mıydı? Yani gerçekten bir 10 saniye olmuştur yani. 3 saniye yalan mı attınız derseniz kafam karıştı orada. Yalan değil. Bizde dürüstlük gerçektir. Biz dürüstlüyüz. Dürüstlükten yanayız. Evet arkadaşlar yine videomuza devam edelim. Ha, başlatmışım, tamam. Kırılmadan katlanabilir mi? Neydi yatak? Kırılmadan katlanabilir yani. Yiyilebilir bir şey değildir. Mutfakta bulunamaz. Dört köşesi vardır. Çalışma masasında bulunamaz. Hayatta bulunamaz. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Yatak odasında bulunur zaten. Ya ben niye düşünüyorum bu kadar ya? Üzerine oturmak için <laughs> yani. Genellikle 4 ayağım vardır. 4 tane ayağım vardır. Hayır. Ya ben mal mıyım? Niye bu kadar düşünüyorum ya? Arkadaşlar çünkü bir şeye bakıyorum, bir kameraya net mi diye bakıyorum, bir de şeyi düşününce kafam karışıyor. Bir yer birbirine giriyor. Fermuar var mıdır? Yani vardır ya. Fermuar var mıdır? Vardır. İçinde yoktur ya, ne fermuarı. Evet, yatağı bile bulacak mı? Arkadaşlar video sonunda yatak, evet. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Diğer videolarımda 6-7 dakikalık videolarımda arkadaşlar direkt 1-2 saatte yükleniyor arkadaşlar. Videolarım kısa olduğu için ben tabletten yüklüyorum videolarımı arkadaşlar. Bilgisayar ekranının kamerası olmadığı için tabletten yüklüyorum arkadaşlar. Yani tabletten de zor olduğu için 6 dakikalık video bile 1 saatimi alıyor arkadaşlar. Yani ben bir Minecraft aç bir gün önce mi ne Minecraft ağaç evi yapma videosu atmıştım.
Bir 20-25 kişi mi ne izlemiş tam doğru değildir ama hepinize teşekkür ediyorum. Yani onun için bile arkadaşlar ilk önce biz eskiden bunları bilmiyorduk arkadaşlar. Direkt ablamın telefonuna atıp oradan da YouTube'a atıyorduk. Şimdi yeni bir şey keşfettik. Direkt tabletten attığım için, bilgisayara attığım için tabletin de içinde bir sürü YouTube atacağım video olduğu için arkadaşlar. Yani bir sürü derken yani biraz bekletiyorum, öyle atıyorum arkadaşlar. Bazen de hemen atıyorum. Yani arkadaşlar o yüzden o 22 dakikalık video benim 6 saatimi aldı. Çünkü arkadaşlar yani bu çok boş yapıyoruz arkadaşlar. Özür dilerim ama bilgilendirmek isterim. Yani bu video uzun sürebilir arkadaşlar. Nedenini de söyleyeyim şimdiden arkadaşlar. Yani direkt 20 dakikalık video biz 20 dakikalık 7 saatlik videoya arkadaşlar cümle kuramıyorum. İlk önce ablama atmıştık. Ablamdan da bilgisayara atmıştık. Ablamdan bilgisayara atınca çok donduğu için iptal ettik. Oradan 3 saatimiz gitti arkadaşlar. Tablet de çok küçük olduğu için zaten içinde bir sürü video var arkadaşlar. Oradan da bir 4 saat 3-4 saat eklendi. 6-7 saatte saat 12. Normalde ben videolarımı 6'da atarım ama 12'de yüklendiği için arkadaşlar. Yani o yüzden çok şaşırdım arkadaşlar yani. Yani bu öyle olmuş olabilir arkadaşlar ama bu videoyu direkt ablamdan bilgisayar atmayacağım. Direkt tabletten bilgisayara atacağım, yani YouTube'a atacağım arkadaşlar. O yüzden yani 1-2 saat sürebilir, yani 2-3 saat de olabilir, 4-5 de olabilir. İnşallah 5 olmaz ama arkadaşlar yine bir kere oynayalım arkadaşlar, yani bilginiz olsun. Evet arkadaşlar devam edelim. Hakkından bir nesne tut. Şimdi kalın olsun hayat, yani videolarda hiç kalın, hep kalın, kalın mı? Hep hayır dedim. Bu sefer de kalın olsun ya. Ne olsun bir odama bakayım şöyle. Yani kalın ne olabilir ki ya? Kalın. Kutu var. Kutu diyelim. Kutu kalındır yani. Esnek yumuşak mı? Esnek değil, yumuşak. Yumuşak da değil. Mikrodalganın içinde sığar mı? Büyük kutular var. Sığmaz, emin değilim. Ortam bir mutfakta yani bulunamaz. Yani bizim evde çok saçma ya. Bizim evde var ama bulunamaz ya. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği, içine bir şey kullanırsan zor kaldırırsın, o yüzden emin değilim. İçine boş yaparsan kaldıramazsın. Kullanırken elinde tutman gerekir mi? Yani o kutuyu kullanmıyorsun ki yani.
Origami hasta... Tövbe. Haksızlık etmiyorum arkadaşlar. Origamiye düşkün insanlar arkadaşlar. Yani kullanırken elini tutman gerekir arkadaşlar. Katlar falan. Ama emin değilim ya. Her şey emin değilim diyoruz ya. Birine hediye olarak kutu niye verirsin ki? Çok saçma. Suyla yıkanır mı? Hayır, ıslanır. Telden mi yapılır? Hayır. Dört köşesi mi vardır? Evet. Bu şey bir şey konulur mu? Konulur. Yatak odasında bulunamaz. Genellikle kapı vardır. Bu bulunabilir mi? Hayır. Beyaz renkte midir? Yani 10-15 tane rengi var onun arkadaşlar. Bir kahverengi var, bir şey beyaz var. Beyazlı da gördüm ben. Ben emin değilim. Camdan yapılmış bir parçası yoktur arkadaşlar. Ne? Ay yoktur zaten. Genellikle sapı yoktur. Oturma odasında bulunabilir mi? Oturma odasında bulunamaz. Tuvalette bulunamaz. Banyo tuvalet bulunamaz. Mahalleden manavdan alınamaz. Markete alınır ya, ben hep saçmalıyorum. İnsan taşı. <laughs> Daha çok kadınlar için mi? Kadınlar neyini kullanacak zaten? Bu şeyin deliği var mıdır? Yoktur. Siz 23 soru oldu lan, rekor. Daha deminkisinin 22 mi oldu? Dışarı çıkarken yanında alması hayır. Vallahi bulamıyorum. 30 olursa çok mutlu olurum ya. Ortam bir otomobilden daha mı büyük? Hayır. Üzerine oturmak için mi kullanılır? Hayır. Bir 30 olursa, şu soru sayısı bir 30 olursa var öyle bir sevineceğim. Genellikle soğuk havalarda görülen hayır. Yiyip içilen hayır. Temizlik yapmak için kullanılır hayır. Hadi 30 fermuarım var hayır ye. Ya 30 29'da kaldık ya. 30 olsaydı çok sevinirdim ama yine mutlu oldum. Kutu. Evet. Kutu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yorum, biz bugün ilk defa yorumları açtık arkadaşlar. Yani videolarım, yorumlarım yine kapalı olabilir. YouTube da kapatıyor arkadaşlar otomatik. İnşallah bunu kapatmaz arkadaşlar. Yani istediğiniz bir oyun varsa arkadaşlar, böyle bilgisayar oyunu falan. Arkadaşlar Slitherio'yu sorarsanız arkadaşlar, nedense bilgisayarda çok donduğu için onu atamıyorum arkadaşlar. O yüzden yani onu atmakta biraz zorlanabilirim. En küçük bir yürümede bile arkadaşlar çok donuyor arkadaşlar. Hiç adam öldüremiyorum. Bir kere denedim, hiç adam öldüremedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takıldığı bir soru varsa arkadaşlar yorumları yazabilirsiniz. Hoşça kalın.